Mehmet Acet, Zülfü Livaneli halkın 40 milyonu için ne öneriyor? Zülfü Livaneli'nin siyasetten elini eteğini çektiğini, karlı kayın ormanlarında yürüyüşler yapıp güneş topladığını düşünenler içinde nasıl bir canavar beslediğini son mülakatında söyledikleriyle fark etmiş olmalı. Son aylardaki kampanya ile başlangıç vuruşu yapılan Türkiye'ye yeni bir elbise giydirme çabaları belli ki Livaneli'yi de heyecanlandırmış. Gazete Duvar isimli internet sitesine verdiği mülakatta Bülent Ecevit'i mezarından çıkarıp tekrar gömmesi, aynısını Deniz Baykal'a tekerlekli sandalye ile tutunduğu hayattayken yapması böyle bir misyonun ürünü gibi duruyor. Bu bana göre kıymetli bir mülakat yalnız. Şu bakımdan kıymetli. Türkiye'ye son dönemde yeni bir psikolojik harekatla giydirilmek istenen elbisenin nasıl bir elbise olduğunu anlamanıza yardımcı olabilecek türden bir mülakat. Önce CHP'nin yakın tarihini, yakın tarihin sembolleriyle tarihe gömmek, devamında ise yeni CHP'nin mevcut halini kurumsallaştırdıktan sonra aynı elbiseyi Türkiye'ye giydirmek. Livaneli'nin uhdesine almaya çalıştığı misyon dediğimiz şey bu. Belli ki bu projenin akil adamlığı kendisine verilmiş ya da kendisi bu işe talip olmuş. Belli ki kendisine sen de buradan yürümelisin denmiş ya da kendisi ben de buradan yürümeliyim diyerek durumdan vazife çıkarmış. Livaneli'nin halka hakaret ettiği, aşağıladığı yazıyı hatırlamanın tam sırası. Bu durumda Livaneli'nin Kasım 2014'te kaleme aldığı yazı üzerinde daha fazla düşünmek, daha fazla önem taşır hale gelmiş oluyor. Yazı 3 Kasım 2014'te yani AK Parti'nin iktidara gelişinin 12. yıl dönümünde yayınlanmıştı. İlk defa bir cumhurbaşkanının halk tarafından seçildiği 2014 Ağustos seçimlerinin atmosferi içerisinde. Livaneli o yazısında Tayyip Erdoğan'ı da bir kenara bırakıp doğrudan halka dönük suçlamalarda bulunuyor. Marksist ağzıyla, yani son mülakatında kendisi ben Marksist çizgiden gelen, bunu hayatıma rehber etmiş bir insanım dediği için böyle diyoruz. Erdoğan'a oy veren kitleleri aşağılıyor, hakaretler savuruyor. Tayyip Erdoğan sebep değil, bir sürecin sonucudur dedikten sonra kendisine oy verenleri giyotin sehpasına yatırıp içinde yaratık tabirlerinin de geçtiği korkunç tanımlamalar yapıyor. Bu halk yığınının Anadolu Müslümanlığıyla, gelenekle, ahlakla, haram helal kavramıyla, merhametle, şefkatle hiçbir ilgisi yoktur. Köyden kente göçle başlayan, ne köylü ne kentte olabilen, bütün değer ölçülerinden kopmuş, vahşi birer yaratık haline gelmiş, talandan yalandan pay kapmaya çalışan ve literatürde lümpen proletarya olarak tanımlanmış olan kitledir bu.
Bu korkunç tanımların devamında küçük bir geri adım gibi gözüken bir cümle geliyor. AKP'ye oy vermiş olanların tümünü böyle yaftalamak doğru değil elbette. İçlerinde düzgün ve samimiyetle oy veren seçmenler de olabilir. Ama o kitlenin genel karakteristiği budur. Ama sonra kaç kişiyi, ne kadarlık bir kitleyi kastettiğini söyleyince bu istisna cümlesini de genel geçer bir laf olsun diye kullandığını belli ediyor Livaneli. Suçladığı, aşağıladığı, yaratık diyerek nefret objesi haline getirdiği halkın sayısıyla ilgili bir rakam bile veriyor. Aşağı yukarı sayıları 40 milyon dolayında tahmin edilen bu kitle diye söz ediyor halk yığınlarından. 40 milyon üzerinden tırla geçmeyi falan mı düşünüyor? Livaneli'nin o günkü yazısından bu 40 milyon dolayında olduğunu tahmin ettiği kitleye ne yapılması gerektiğine dair nasıl bir fikre sahip olduğunu öğrenemiyoruz. O konudaki fikrini kendisine saklamış. Ancak Marksist çizgiden geldiğini, bu çizgiyi kendisine rehber edindiğini söylediğine göre yine oradan bakarak bir tedavi yöntemi düşünüyor olmalı. Devrime karşı, karşı devrim yaptığı düşünülen halkın bir başka devrimle terbiye edilmesi gerektiğini düşünüyor olabilir mesela. Çin'in Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur Türklerine karşı uyguladığı toplama kampları projesi aklının bir köşesinden geçiyor mudur acaba? Yoksa bu lümpen proletarya daha fazlasını da mı hak etmektedir? Baykal'ın siyasi yaşamının en esaslı işi, yani halk tarafından seçilmiş Erdoğan'ın siyasi yasağının kaldırılmasına destek vermesi büyük bir öfkeyle karşıladığına göre bu 40 milyonun demokratik yöntemlerle ikna edilmesi fikrine sıcak baktığı düşünülebilir mi acaba? Hayır, sanmıyorum. Bu durumda Livaneli'nin aklından geçenleri kavramak için daha farklı şeyler, Marksist öğretiye daha uygun düşecek düşünceler üzerinde durmamız gerekecek. En iyisi kendisi söylesin kendi fikrini. Livaneli Türkiye'ye giydirilmek istenen yeni elbisenin akil adamlığı rolünü üstlendiğine göre aşağı yukarı 40 milyon civarında dediği halkı nasıl hizaya getirecek? Suriye'de Esed'in yaptığını öneriyor olabilir mi? 20 milyonluk Suriye'nin yarısı boşalmışsa Türkiye için 40 milyon yine aynı orana, yani nüfusun yarısına tekabül etmiyor mu?